Canım şimdi o aldığı ürünün yedi kuşak sülalesini araştırıyordur. Bulamadığında da G B D'sine falan bakıyordur.
Vallahi bilemeyeceğim ama Meltem Hanım standartlarında bile uzun bir alışveriş oldu.
Yok canım. Bir arkadaşıyla karşılaşsa, iki dakika sohbet etse o iki dakikayla kalmaz. Üç saat olur. Ay merhaba şekerim, nasılsın? Ay iyiyim, sen nasılsın? Ay ben de iyiyim. Bir bluz almıştım. Defolu çıktı, onu değiştirmeye getirdim, değiştirmediler. Ben de tüketici haklarını aradım da...
Keşke atla gitseydi.
Ne alaka?
Ona bir şey olsaydı at tek başına geri dönerdi. O zaman anlardık.
Ha bak, bilinçli tüketici arıyor Meltem. Efendim? Ne? Adama mı çarptın? Nerede? Dur, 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 dur. Sakin ol. Hastanedesin. Hangi hastane? Tamam sen bekle, ben geliyorum.